Abdülkadir Geylani Hazretlerinin El Fethu'r Rabbani, Alemlerin Anahtarı kitabından on birinci Sohbeti. Abdülkadir Geylani Hazretleri radıyallahu anh on dokuz Şevval beş yüz kırk beş tarihinde Cuma günü sabahı medresede şöyle sohbet etti. Ey cemaat! Allah'ı tanıyın. Onun cahili olmayın. Ona itaat edin. İsyan etmeyin. Onun yaptıklarına rıza gösterin. Baş kaldırmayın. Kazasına razı olun. Şikayetçi olmayın. Allah'ı ortaya koyduğu eserlerle tanıyın. O yaratandır, rızık verendir, ilktir, sondur, zahirdir, batındır. O evveli olmayan ilk, kadim, sonu olmayan daimdir. O istediğini yapandır. Yaptığı şeylerden sorguya çekilmez. İnsanlar ise sorgulanacaktır. Zenginliği, fakirliği, faydayı, hayatı, ölümü ve cezayı veren, korkulan ve umulan da O'dur. Başkalarından değil, sadece O'ndan korkun. Başkasından değil, yalnız O'ndan bekleyin. Kudret hikmete üstün gelinceye kadar O'nun kudreti ve hikmeti ile yaşayın. Onunla aranıza bir engel girinceye kadar siyahı beyaz üzerine işleyin ki dinin şekil bakımından değil de mana bakımından belirlenmiş olan sınırlarını aşmaktan korunasınız. Bu makama salih kimselerden ancak birkaç kişi erebilir. Bizim dinin sınırları dışında herhangi bir şeye ihtiyacımız yoktur. Bunu ancak işin içine girip bizzat yaşamış olanlar bilir. Sırf sıfatları öğrenmekle bunu kavrayamazsın. Bütün işlerinde Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin huzurundaymış gibi olun ve hükümdar sizi çağırıncaya kadar onun emir ve yasakları altında ve ona tabi olma yolunda kuşaklarınızı bağlayın. Hükümdar sizi huzuruna çağırdığında da Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem izin isteyip huzura girin. Sufilerden bir gruba ebdal denmiştir. Çünkü onlar Allah'ın iradesi yanında başka bir irade istemezler.
Onlar açık hükümlerle hükmederler. Açık ameller işlerler. Sonra da sırf kendilerine ait olan amellerle baş başa kalırlar. Dereceleri ve makamları yükseldikçe emir ve yasakları da artırırlar. Bu hal emir ve yasakların bulunmadığı bir makama yükselinceye kadar sürer. Bu makamda dinin emirleri onlarda artık kendiliğinden gerçekleşir ve onların doğal bir davranışı olarak kabul edilir. Onlar Allah'ın yanında kendilerini kaybetmişlerdir. Onlar ancak emir ve yasaklar geldiği zaman kendilerine gelirler. Allah'ın emir ve yasaklarını ise hep korur ve dinin sınırlarından dışarı hiç çıkmazlar. Çünkü farz ibadetleri terk etmek zındıklıktır. Haramları işlemek ise isyandır. Farzlar hiç kimseden hiçbir zaman düşmez. Oğlum, onun hükmü ve ilmiyle amel et. Yoldan çıkma. Verdiğin sözü unutma. Nefsinle, şeytanınla, tabiatınla ve dünya ile mücadele et. Allah'ın yardımından ümidini kesme. Allah'ın yardımı sana sabır ve sebat göstermen durumunda gelecektir. Allah Celle Celaluhu, Allah sabredenlerle beraberdir. Allah'ın taraftarlarıdır üstün gelecek olan. Ve yolumuzda çaba gösterenlere yollarımızı gösteririz buyuruyor. İnsanlara bir konuda şikayet ileteceğin zaman nefsinin dilini tut. Ona ve bütün insanlara karşı Allah adına hasım ol. Onlara Allah'a itaat etmelerini emret. Ona karşı bir suç işlemekten sakındır. Sapkınlıktan, bidatlerin peşine düşmekten, heva ve heveslerine uymaktan sakındır. Allah'ın kitabına, peygamberinin yoluna uymalarını emret. Allah'ın kitabına hürmet edin ve ona karşı edepli olun. Allah'la sizin aranızdaki bağdır o. Onun hakkında yaratılmıştır demeyin. Allah bu benim sözümdür diyor, siz ise hayır değil diyorsunuz. Kim Allah'a karşı itiraz eder ve Kur'an'ı yaratılmış kabul ederse Allah'ı tanımamış olur ve bu Kur'an o kimseden uzaklaşır. Bu Kur'an, bu tilavet edilen, okunan, dinlenen, bakılan ve mushaflarda yazılı olan kitap Allah'ın sözüdür. İmam Şafii ve Ahmed İbni Hanbel radıyallahu anh kalem yaratılmıştır. Onun yazdığı ise yaratılmamıştır. Kalp yaratılmıştır. Onun ezberinde olan ise yaratılmamıştır derlerdi.
Ey cemaat! Kur'an'dan hakkında tartışarak değil, içindekilerle amel ederek faydalanın. İtikat yalnızca birkaç kelimedir. Ameller ise çoktur. Ona iman edin, kalplerinizle doğrulayın, organlarınızla da uygulayın. Size yararı dokunacak şeyle uğraşın, eksik ve işe yaramaz bir takım düşüncelere bakmayın. Oğlum, nakil yoluyla elde edilen bilgiye akılla ulaşılamaz. Nas da kıyasa dayanılarak terk edilemez. Apaçık delili bırakıp da salt iddiadan ibaret sözlere kanma. İnsanların malları delil olmadan sırf dava edilerek ellerinden alınamaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, insanlar sırf dava etmekle istediklerini alacak olsalardı, birileri başka birilerinin mallarını ve canlarını dava ederlerdi. Fakat delil getirme yükümlülüğü dava edene, yemin etme yükümlülüğü ise inkar edene aittir buyurmuştur. Bilen kimsenin dilinin, bilmeyenin kalbine bir yararı dokunmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetim hakkında en çok endişe ettiğim şey ağzı laf yapan münafıktır buyurmuştur. Ey alimler ve cahiller! Ey burada olan ve olmayan herkes! Allah'tan utanın ve kalplerinizle ona yönelin. Onun önünde alçalın. Nefislerinizi kader balyozlarının altına koyarak onu nimetlere şükretmeye zorlayın. Ona itaat konusunda gündüzü geceye ulayın. Bunu başarabilirseniz Allah'ın ikramı, izzeti ve cenneti hem dünyada hem de ahirette gelip sizi bulacaktır. Oğlum, dünyada sevdiğin hiçbir şey bırakmamaya çalış. Bunu başarabilirsen nefsinle bir an olsun baş başa bırakılmazsın. Unutursan sana hatırlatılır. Dalgın düşersen uyandırılırsın. Artık Allah az bir süre için bile seni zatından başkasına baktırmaz. Bunu tadan bilir. Bu grup insanlar içinde üç beş kişidir. İnsanlar yanında huzur bulmayı hiç kabullenemezler. A münafık kafalılar! Afet ve musibetleri kalplerinizin başucunda duruyor. Allah'ın dostları bir an olsun kalp gözüyle haktan başkasına bakınca yeniden Allah'ın huzuruna dönebilmek, kendilerini onun önüne atmak, insanları görmezlikten gelmek ve dillerinin şikayet etmesine engel olmak için varlarını yoklarını harcarlar. Günler, geceler, aylar ve yıllar geçer, onlar Hakk'a karşı hiç değişmeden aynı durumlarını sürdürürler. Onlar Allah'ın yarattığı en akıllı varlıklardır.
Siz onları görseniz bunlar deli dersiniz. Onlar sizi görse bunlar herhalde ceza gününe inanmamışlar derler. Onların kalpleri Allah'ın huzurunda üzgün ve kırıktır. Onlar sürekli korku ve endişe içindedirler. Allah'ın celal ve ululuk perdesi onlara her açıldığında korkuları biraz daha artar. Kalpleri kırıldı kırılacak, organları da parçalandı, parçalanacak durumdadır. Allah onların bu hallerini görünce rahmet, cemal, lütuf ve ümit kapılarını açar. Bunun üzerine onlardaki korku yerini dinginliğe bırakır. Ben ancak ahireti ve hakkı isteyenlere bakmayı severim. Dünyayı, insanları, nefis ve hevayı isteyenlerle ise ben ne yapabilirim ki? Ben böyle kimseyi ancak tedavi edebilirim. Çünkü o hastadır. Hastaya ancak doktoru sabredebilir. Yazık sana. Sen benden gizli olmadığı halde halini benden saklıyorsun. Dünyayı arzuladığın halde kendini ahireti severmiş gibi gösteriyorsun. Bu kalbindeki heves senin alnında yazılıdır. Gizlediğin şey göz önünde durmaktadır. Elindeki dinar geçersiz bir akçedir. İçinde biraz altın bulunan gümüştür. Bana geçersiz akçe verme. Ben öyle çok paralar gördüm. Ver onu bana. İmkan tanı da onu eritip saf altını ortaya çıkarayım ve gerisini atayım. Az miktardaki kaliteli mal çok miktardaki kalitesiz maldan iyidir. Elindeki o dinarı bana ver. Ben para basanım. Bu işin aleti benim yanımdadır. Gösteriş ve nifaktan dön ve nefsinin münafık olduğunu itiraf etmekten utanma. Muhlislerin çoğu eskiden münafıktı. Bundan dolayı sufilerden biri ihlası ancak gösterişçiler bilebilir demiştir. Baştan sona kadar ihlasını sürdürebilenler her nadirden daha nadirdir. Çocuklar ilkin yalan söyler, toprakla ve pis şeylerle oynar. Başlarını derde sokar, anne ve babalarından para çalar ve söz taşırlar. Akılları başlarına geldikçe bu yaptıklarını azar azar bırakırlar. Anne, baba ve öğreticilerine karşı davranışlarını düzeltmeye başlarlar. Allah kimin iyiliğini dilemişse edepli olur ve sahip olduğu kötü özellikleri terk eder. Kimin de kötülüğünü dilemişse olduğu hal üzere yaşar. Hem dünyada hem de ahirette helak olur gider.
Allah Celle Celaluhu derdi de devasını da yaratmıştır. Günah derttir, devası itaattir. Zulüm bir derttir, devası adalettir. Hata bir derttir, devası ise doğruyu yapmaktır. Allah'a karşı gelmek bir derttir, devası günahların sarhoşluğundan tövbe etmektir. Tedavinin başarılı olması kişinin kalbi insanlardan büsbütün uzaklaştırıp Allah'a yaklaştırmasına ve yükselmesine, ruhunun gökyüzünde, evinin yeryüzünde olmasına bağlıdır. Kalben Allah'la birlikte olur, hükmüyle amel etme konusunda insanlar gibi yaparsın. Hiçbir konuda onlardan farklı davranmazsın. Böylece ne Allah'ın ne de insanların sana karşı ileri süreceği bir delil kalmaz. İç dünyanda Allah'la, dış dünyanda insanlarla baş başa kalırsın. Nefsinin başını kaldırmasına fırsat bırakma. Sen onun sırtına bin, aksi halde o senin sırtına biner. Sen onu yere çal, aksi halde o seni yere çalar. Allah'a itaat konusunda senin isteklerine uymazsa açlık, susuzluk, zillet ve kimseciklerin olmadığı bir yerde yalnızlık kırbacıyla onu cezalandır. Mutmain olup bütün hallerinde Allah'a itaat edinceye dek kırbacını onun üzerinden eksik etme. Bulduğun her fırsatta falanca zaman şöyle şöyle yapmamış mıydın diye ona hatırlat ki hep ezik olsun. Bütün bunlarda ancak Allah'ın muradını, ona karşı gelmemeyi, günah işlememeyi, içinin ve dışının bir olmasını, yani karşı gelişi olmayan bir uyum, günahsız bir itaat, nankörlüğü olmayan bir şükür, unutması olmayan bir zikir, hiç kötülüksüz bir hayır olmasını isteyerek yardım görebilirsin. İçinde Allah'tan başka birisi olduğu sürece kalbinin kurtuluşu olmaz. Sen kalbinle başkasına yönelmiş isen bin yıl ateşin üstünde secde etsen bile bir işe yaramaz. Efendisinden başkasını seviyorsa onun güzel bir sonu olmaz. Her şeyden vazgeçmediğin sürece onun sevgisiyle mutlu olamazsın. Kalbinle dünya malına yönelmiş iken kendini zühd sahibiymiş gibi göstermenin ne yararı var? Allah'ın bütün canlıların kalbinden geçeni bildiğini bilmiyor musun? Sen hiç utanmıyorsun. Kalbinde başkası olduğu halde nasıl dilinle Allah'a tevekkül ettim diyebiliyorsun?
Oğlum, Allah'ın senin günahlarına göz yumduğuna aldanma. Çünkü onun yakalayışı çok çetindir. Bu Allah'ı tanımaz alimlere de aldanma. Onların tüm bilgileri faydalarına değil zararlarınadır. Onlar Allah'ın hükümlerini bilirler ama Allah'ı bilmezler. İnsanlara onun buyruklarını iletirler ama kendileri uymazlar. İnsanlara yasaklar koyarlar ama koydukları yasakları kendileri çiğnerler. İnsanları Allah'a çağırırlar ama kendileri kaçarlar. Günah ve suç işleyerek Allah'la cenk ederler. Onların hepsinin ismi benim yanımda yazılı, kayıtlı ve sayılıdır. Allah'ım benim de onların da günahlarını bağışla. Allah'ım bizi birbirimize düşürme. Birbirimizden faydalandır ve hepimizi rahmetin altına al. Amin. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin bu güzel sohbetinden istifade edenlerden olmak dileğiyle.